Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Benim adım Yusuf Hemen. Zaten kanalımın ismi de Yusuf Oyunda 07. 1000 abone gelirse çok sevinirim. Sizi de daha da çok severim. Zaten hepinizi çok seviyorum. Daha da severim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İlk önce ince ince domateslerimizi doğruyoruz. Sonra da koyuyoruz buraya. Sonra biberleri ince ince kesip doğruyoruz. Oraya da katıyoruz. Ama arkadaşlar tuz da koyacağız. Sonra bunları suyu, domatesin suyu şey olana kadar sulu, yani hepsi sulayana kadar arkadaşlar olacak. Sonra o hepsi sulanduktan sonra bir şey yapmayın arkadaşlar. Kalsın. Sonra arkadaşlar biraz bekleyin. Kaç dakika olduysa 10 dakika mesela. Mesela da 1 saat olur arkadaşlar. Ama bu tarifleri annenizle yapmanız lazım arkadaşlar. Yoksa yanarsınız. Çok kötü durum arkadaşlar. Bir de 1000 aboneye yaklaşamam ben de. O çok üzücü. Onun için arkadaşlar sizi çok seviyorum. Hatta bay bay diyorum. Dur, kapatma. Ha, bu arada arkadaşlar 1000 abone gelsin. Sizi çok seviyorum. Hadi bay bay.